Evet. Şu anda Bağlum. Ankara'nın Bağlum. Derler ya yani Urfa ne derler? Peygamberler diyarı derler değil mi? Bağlum'a da derler ki Evliyalar diyarı. Burada evliyalar var. Abdülhakim Erbası Hazretleri var. Burada yatıyor. Bağlum'da yatıyor. Değil mi? Erzurum'dan gelmiş. Erzurum'dan gelmiş. Hey! <clears throat> Uhudlarla Bedirlerle gel gayrı, yedi renkli umutlarla gel gayrı, gözü yaşlı bulutlarla gel gayrı. Ey Resulüm çöller seni bekliyor, bu hasreti çekmez taşımaz dağlar. İçimizde Yakup peygamber ağlar, kırılsın zincirler, çözülsün bağlar. Ey Resulüm çöller seni bekliyor. Uhudlarla Bedirlerle gel gayrı, yedi renkli umutlarla gel gayrı, gözü yaşlı bulutlarla gel gayrı. Ey Resulüm çöller seni bekliyor. Sallallahu size deyin. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Burası Bağlum. <clears throat> Ben Şebinkarahisarlı Şenol Dal. Bunu tüm İslam alemine, tüm inananlara armağan ediyorum. Allah'a emanet olun. Salla, el sallayın bayım.